Yani şimdi özellikle bu hastane bombalanması meselesine baktığınız zaman, yani bu bombalanma meselesi ve 500'e yakın sivilin orada şehit edilmesi büyük bir insanlık dramı. Ve yani İsrail ordu sözcüsü ilk anlarda çıktı, dedi ki biz uyarmıştık hastaneler boşaltılsın diye, bizim sözümüzü dinlemediler ifadesi oldu. Bu aslında zımmen bunun kabulüydü. Fakat daha sonra yani buradan ortaya çıkan moral pozisyon kaybının getireceği dezavantajı hesaba katan daha farklı kesimler, özellikle Biden da o gün oraya geliyordu. Yani hikayeyi değiştirdiler. Başka bir boyuta taşıdılar. Şimdi tabii Biden'ın bu şartlarda oraya gelmesi ve Gazze'deki yıkıma bir bakıma onay verir durumda olması tabii ki tarih tarafından not ediliyor. Bölgedeki ülkeler bunu görüyorlar. Müslüman topluluklar bunu görüyorlar. Batılı topluluklar bunu görüyorlar. Bu birçok insan için sürpriz değil ama Amerika için çok daha farklı sonuçları doğurabilecek bir algı ortaya çıkıyor.